Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Allosauruslarımızı geçen videolarda eğitmiştim zaten, bunları da görmüşsünüzdür. Bunları çiftleştireceğim arkadaşlar. Level gelmiş. Hasara verelim ve bunun yumurtası, yumurta çıkıyordur umarım. Onu da tam bilmiyorum ama bir görelim arkadaşlar. Şu ikisini şimdi bir çiftleştirelim. Ve bunların da bir yavrumuzu alalım bence artık. Makina gibiler ya bu arada. Harbiden var ya. Hop, yumurta çıktı. Çok iyi. Çiftleşmesini kapatalım arkadaşlar. Bu arada hızlı geliyor yumurtası ama işte sunucumuzun şeyinden kaynaklı ama sonuçta çiftleşme açınca çiftleşir yani, bir şey olmaz bundan. Şimdi yumurtamızı yumurta şeyine koyalım. Kuluçka makinesi. Erkek gelecek. Tamam, şimdi bu gelecek arkadaşlar. <clears throat> yüzde dokuz olmuş, yüzde on artıyor. Burada bir tane desmodumuz var. Bununla işimiz yok. Griffinleri de keşke yavrulatabilsek ya. Şimdi o ikisini hallettik. Tamam. Bekleyelim. Şu da benim ama. Bunu ortak mal da yapabiliriz artık. Burada da velomuz var gördüğünüz gibi. Hop, yemek yedi aslan parçası. Ama grafiklerim kötü mü ya? Grafik ayarlarım iyi ya, çok da kötü durmuyor. Neyse. Şu olsun, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamızın kuluçka süresi doldu, yüzde yüz oldu. Şimdi yu-, kuluçkadan çıkartacağım ama bir hayvanlara bir pasif ıslık çalalım, ne olur ne olmaz. Çünkü geçen Metin hayvanını çıkarttı ve saldırdılar, öldürdüler. Şöyle birazcık basayım. O zamana kadar herhalde şey yaparım. Sahiplenirim diye düşünüyorum. Evet, yumurtamız çıkıyor Allosaurus yavrumuz. Evet, hazır. Yadigarım benim. Yadigarı büyük mü yazsam küçük mü ya? Küçük yazak ya, abartmayak. Yadigar. Üf, yeğenim benim, gel birazcık bu tarafa gel çabuk. Dur uslu yeğenim. Bu arada o iyi balık da varmış da. Balığı çok yemez herhalde ya. Şey yapayım. Üzerimde var mıydı? Lezzetli et. Çiğ lezzetli et arıyorum şu an hayvanlar. Gerçi var ya.
Dolaba mı koydum, ne yaptım? Oy, burada varmış bir sürü, çok iyi. Şimdi buna biraz vereyim. Bunu da biraz buraya koyayım. Sesimi açmayayım, ne diyorlar.
Oo sıçtık ki ona.
Alo.
Do- Kapının kenarında.
Ali.
Evet, Allosaurus'um nasıl?
Arkanda.
Ne diyorsun oğlum?
Nasıl hayvanım?
Ya hayvanım mı? Kim?
Allo yaptım işte.
Yavşak çiftleştirmiş çiftleştirmiş.
Oğlum bir tek o bir tek o yukarıdakini çiftleştirdim.
Alo var mı başka? Bize de var mı?
Erkek var bak orada. iki yüz elli beş level erkek var. Aşağıda da dişi var yüksek level. iki yüz elli.
Tamam, bana ver. Ne bu? İşi.
Ya bırak işte her şeyi sen alıyorsun.
Ben, tamam al al amım al.
Aa.
Bana, bana da bir tane verin.
Ya bu.
Ben
Ya
iki yüz kırk
kendim
hiç benim,
sekiz.
yapmadığımı
bak senin şakan var.
Bak hele, bu da dişi.
Vallahi benim de hayvanım yok ya.
Bu da dişi, bu da dişi, bu da dişi.
Kalk ulan. Ne kadar çok bağırdı.
Diğeri de dişi, bağırmayın.
Çok bağırdı.
Yeter ya.
Diğeri de dişi.
Bağırdı.
Alo, diğeri de dişi.
Kardeşim hepsi dişi zaten, anladın mı? Al büyük leveli sen al. Bana da bir tane verirseniz sevinirim.
Ya
İçine koyun yumurtayı bari çiftleştikten sonra.
tamam.
Orada onu da çek var Metin. Diğerini de çek oraya.
Abi şu diğer hayvanları ya öldürün ya kozaya koyun.
Getir.
Kozaya koyamayan.
Kozaya koyacağız ya fazlasını.
Yemek yok mu lan yemek?
Evet var orada şey. Yemek şeyi yaptım ben.
Nerede?
Evet, Allosaurus'umuz ızgara şey var ya, makinesi kocaman aşağıda.
Grill mi var? Tamam.
Fırın gibi.
Ha, grill.
Allosaurus'umuz hayırlı olsun. Koçum benim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. <laughs>